Yenişehir'de bu hafta kültür ve sanat kurslarına yoğun ilgi. Sergiler, konserler ve tiyatro oyunları ile Yenişehir'i sanatın merkezi haline getiren Mersin Yenişehir Belediyesi'nin on beş branşta açtığı kültür ve sanat kursları her yaştan vatandaş tarafından yoğun ilgi görüyor. Yenişehir Belediyesi Kişisel Gelişim Merkezi'nde verilen bale, caz dans, bağlama, gitar, bendir, keman, piyano, resim, drama, tiyatro, Latin dansları, halk oyunları, pilates, yoga ve zumba derslerinde dokuz yüz elli kursiyer eğitim görüyor. Yenişehir'de çocuklar atık yönetimini erken yaşlarda öğreniyor. Yenişehir Belediye Başkanı Abdullah Özyiğit, çevreye duyarlı çalışmalarıyla Yeşil Bayrak Ödülü alarak uluslararası eko okullar arasına giren Zübeyde Anaokulu'nu ziyaret etti. Okulda minik çevrecilerle buluşan Başkan Özyiğit, farkındalık sahibi ve çevre duyarlılığı yüksek çocuklarımız bize umut veriyor, dedi. Yeşil Alanlar Çalıştayı düzenlendi. İklim değişikliğinin olumsuz etkileriyle mücadele konusunda çalışmalarına devam eden Yenişehir Belediyesi, Sürdürülebilir Enerji ve İklim Uyum Eylem Planı çerçevesinde akademisyen ve uzmanların katılımıyla Yeşil Alanlar Çalıştayı düzenledi. Yeşil Alanlar ana başlığı ile düzenlenen çalıştayda bitki kompozisyonu, ağaç türlerinin seçimi, peyzaj donatı elemanları, bitkilendirmede topografya ve boş parsellerin ağaçlandırılması konuları ele alındı. Yenişehir Belediyesi'nden Türk Sanat Müziği Konseri. Şef İbrahim Özberk yönetimindeki Türk Sanat Müziği Konseri, Yenişehir Belediyesi Atatürk Kültür Merkezi'nde yapıldı. Türk Sanat Müziği'nin seçkin eserlerinin seslendirildiği konserle Yenişehirliler müzik dolu bir gece geçirdi. Umut Varsa Eğer sergisi açılıyor. Yenişehir Belediyesi Ahmet Yeşil Sanat Galerisi ve Yenişehir Belediyesi Sanat Galerisi'nde bugüne kadar iki kişisel ve dört karma sergiye ev sahipliği yapan Yenişehir Belediyesi, sanatçı Emin Güler'in Umut Varsa Eğer adlı kişisel resim sergisini sanatseverlerle buluşturuyor. Vatandaşlar on yedi Ocak Pazartesi günü saat on yedi otuzda kapılarını açacak sergiyi on yedi Şubat tarihine kadar gezebilecek. Bir sonraki haftada görüşmek dileğiyle sağlıklı günler.